Bayram Usta kolay gelsin.
Sağ olasın Kenan Usta. Oo, Che Guevara'nın şapkasını takmışsın.
Ya bilmiyor musun ben Ahmet Kaya'yı, Che Guevara'yı çok seviyorum.
İstiyorsan sana Che Guevara ya da Ahmet Kaya'nın resimlerinden birini çizebilirim.
Ya Bayram Usta şimdi bir şey diyeceğim. Sen de artık resimler çok abarttın ha.
Vallahi yaparım. Sen yeter ki ikisinden birini iste.
Tamam ulan Ahmet Kaya'yı çiz hadi.
Tamam, çiziyorum.
Yeryüzündeki acıların hepsini, hepsini tattım. Heder oldum. Ekmeğime tütün kattım. Beni milyon kere yaktılar üst üste. Bir anka kuşu gibi anne, bir anka kuşu gibi. Kendimi külümden yarattım. Prometheus'tum.
Kenan Usta, bu inşaat koşullarında ancak bu fırçayla yapabileceğim budur.
Ciğerimi kartallara yedirdim. Spartaküs'tüm köleliğin çığlığında.
Daha ne olsun Bayram Usta, tıpatıp aynısını yapmışsın maşallah.
Aslanlara yem oldum, tükendim. Kör kuyuların dibinde Yusuf.
Beğendiğine sevindim Kenan Usta.
Kerbela çölünde Hüseyin. Zindanlarda Cem Sultan. Sehpada Pir Sultan. Kaçıncı ölmem?